Hello, tabletim alırsa tabii ki de sizlerle bugün bir sürü korku oyunu buldum. Onlara önce işe yaramayanlar olursa onlara da bakmayız yani. Mesela iki tane korku oyunu buldum. Çok saçma. Ben böyle biraz sallanıyoruz. Birazdan gösteririm onu da. Neyse 19 saniyedir. Hatta 20, 20, 23 ama. Neyse şimdi oyunumuza başlıyoruz. Adamlar bize valla yani adamlar şey, bir de birinci bölümde yapmışlar galiba, ikinci bölümde yapmışlar adamlar. Yani bakın şurada yazıyor 75K geçti. K'yı geçti. Çok büyük birim yazmışlar. Süt ye ve benim gibi büyük ol. Şimdi bunu biraz saçma yapmışlar ama sorgulamayacağız. Sen az önce bana bak. Ucube. Ucube. Neyse şimdi bunlar umursa al şunu. Heh. <laughs> Yok almıyor. Aa drone. Oğlum ne ara aldın lan onu? Stack. Abi bilgisayardan oynayanlar şanslısınız. Bunu işinize yaramıyor. Süt yeme benim gibi ol. Bir yapamadık. Umursamıyorum. Bu saçma heykeline karışmayacağız. Ona karışmayayım çok kötü. <laughs> Sen nesin lan? Burada bize hava atıyorsun. Oğlum ben Roblox'ta oyun yapsam 75K'ya geçmez. Tabi 1K'yı bile... Ta oyun yapmayı bile bilmiyorum. Ben ne diyorum? Ay. Oğlum Stinger falan ne arıyordu orada? Hadi hadi lan. <laughs> Oğlum hayır. Hadi git. Ne olur aç. Biz oradayız. Açıldı açıldı, koş koş. Koş. Kapan kapan. Kapan. Hayır. Oy. Ben burada kilitli kalıyorum her zaman, tamam.
Bu ne? Bambanella olacak. Bambano. İsimler karıştırmadınız mı? O da Bamban. Neyse, yanlış bir şey yapmışlar. Sizlerle oraya kafamızı vermeyelim isterseniz. Evet, bunu hiç görmüyorum şu an ben bu yumurtayı. Ben bu yumurtayı hiç görmüyorum. Neyse aldık. Ne yaptın? Oyunumuzu boz. Oldu. Bu yumurtayı koyuyorum ben envanterime. Oy bu. Ne var ki lan, speedrun yapıyorduk. Şöyle speedrun'ımızı videonun sonuna yazmak isterdim ama. Ben ne yaptım? Ben kişi yapıyorum. Sana anahtar kartını koy. Oldu, geçtik. Ben hala orada ilerliyorum la. Umursama, düşerse kötü olur. Düşerse oynayayım kaçtan beri. Az önce bak sorun yarattım bize. Benim o. Yürüyor mu diyeyim lan? Öyle zıplama olsa seni devireceğim. Değil, seni düşürmeden olmaz. Seni ben düşüreceğim. Düşürmek istiyorum. Oyunun bug'ını yapmak istiyorum ben. Düş tamam, düş. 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 Oğlum gebeze misin sen? O bile o kadar ağırmış ki ben gidip yoluma gidiyorum. Oradan düşmezdim yani zaten. Oyun boştu. Bu da niçin güldüm bilmiyorum. Hah, tamamdır. Ben burada bir tane bug buldum. İnanamayacaksınız ama burada bir tane bug var. Oradan düşüyordum ben. Bak. Rozet. Oley! İkinci bölüm inşallah yayınlanır. Adamlar şu... Sen niye böyle bakıyorsun lan bana? Bir kutlama düşüşünü yapalım. Düşüşünü de... Evet, direkt oyunlara bakıyoruz. Bu oyunda...
İşte onu çok yaklaştım. Ama Dead is bad, sorry join. Deneyimden atıldım. Hata kodu 267. Bu arada oyun yapacaksanız ve bir oyunumuzdan bağlayacaksanız bu kodu kullandım deyin yani. Kodu kullanırsınız. Biz doğru oynuyoruz. Hadi be oradan. Ben onu zoruna denedim. Zoru çok zor, ondan kolayını oynayacağız. Korku şeyi kaçış korkutucu adı oyunun adı. Hungry Noob sunucuya katılıyoruz. Ay. Oyun başlasın. Ben şunu kapatayım. Evet. Sayemizde bir oyun daha bozuldu. Ha, yükleniyor mu? Baş. Böyle oynayacağız maalesef. Burada bir şey vardı. Açsana kapıyı. Burada bir şey vardı. Ben unutmuşum oyunu oynamaya oynamaya. Biz oyundaki bütün kasetleri alıyoruz arkadaşlar sizlerle. Bu arada oyuna 60 like gelirse, yani videoya 60 bin like gelirse, 60K like, sizlerle serinin ikisini yayınlayacağız. Yani bu seri yapacağım ben. E tabii biz o kadar ulaşıyoruz. Onun belirli bir yerinde o neydi? O ne? Ha, bizim geldiğimiz odaymış. Şuradan gideceğiz. Ha. Oradan gitmemiz gerekiyor illa. Ha bak işte. Her oyunda düşüyoruz ama. Her oyunda her. Birinci seriyi şu an burada bu. Ben videoyu abartmaz mı? Hayır ya. Bundan sonraki ölmemeye çalışarak yapacağım. Söz veriyorum size. Geçtim mi? Yok geçmemişim. Geçmiş saymıyorum. Oh yeah. Burada bir kovalamacı olacak. Yani jumpscare gelirse bana size söyleyeceğim. Ne yapıyorsun lan? Geveze.
Ölüyorum ben ciddi ciddi. O sözü geriye alın bence. <coughs> Burada genelde ben hep Big Box Battles Bab Kaktüs. Hadi. Tamam, kontrol nefesi alırdı. Ya buralarda... Hayır, hayır, hayır. Abi artık sıkılıyorum şurada. Ama ne komik. Kapıda doğmuşum da ondan öyle öyle veriyordu.